Abi yaşlı kimse var mı evde?
Yaş ortalaması 50. Yapraklarına göre üst yapraklar çok sert oluyor.
Öyle mi?
Orta yapraklar orta geliyor. Alt kademe de gevşek yani.
Tekrardan bir su işlemine tabi tutacak mısın?
Aynen öyle. Kıyma makinesi var.
Evet.
Ona kıyılsın diye nemlendirmemiz lazım.
Nemlendikten sonra da tekrar
Tabii ki normalde tütün şeklinde o kıyılmış tütün gibi oluyor. Kendi müşterilerimize götürüyor.
Tabii onu da kurutuyorsun değil mi? Kurutmadan mı?
Yok, kurutmadan götürüyor. Zaten biz kuru olarak ölçüyoruz onları.
Evet.
Mesela 8 kilo kuru olarak ölçüyoruz. Sonradan su katıyoruz.
Hmm.
Nemlendiriyoruz. Buna gidip bunu düşmesin diye. Yani birleştir. Yok, 4 kat olsa hemen kayar düşer.